P R P ve mezoterapi dediniz. Bunu saç dökülmesi için mi, saç canlılığı için mi? Nerede kullanıyorsunuz?
Her ikisi için de bunların amacı, birinci amacı saç dökülmesini durdurmak. İkinci amacı mevcut saçın kalitesini arttırmak.
Ne yapıyorsunuz mezoterapide?
Ee, şu tabakadan bahsettim ya Dilara Hanım.
Evet, kökünden, saç kökünden, kıl kökü.
Bu tabakaya e, enjeksiyon yardımıyla, çok ince enjeksiyon, ince iğnelerle yapılan enjeksiyonla saçın ihtiyacı olan bütün vitaminler, mineraller, oligoelementler ve dolaşım güçlendiricileri haftada bir veriyoruz. Hmm. Tabii lokalize bir tedavi olduğu için on seansta çok ciddi bir doping alan o saçlar yeni kıl üretmeye başlıyor. Hmm. İnce saçlar güçleniyor e, ve e, saç dökülmesi tamamen durabiliyor. P R P'yi de, P R P dediğimiz şey çünkü plateletlerden zengin plazma zaten kanımızda bol miktarda mevcut.
Kendi kanını alıyorsunuz bireyin, geçip yeniden,
Aynen öyle, bir santrifüjden geçiyor. Bu değerli elemanları, büyüme faktörlerini saç hücresine veriyoruz. Bu dopingi alan saç hücresi
yani saç derisine onları minik minik yeniden enjekte mi ediyorsunuz?
enjekte ediyoruz.
Evet.
Lokalize olduğu için genel dolaşıma karışmıyor. Herhangi bir yan etkisi yok. Çok güvenli, F D A onaylı ilaçlarla yapılıyor. Fakat tabii kullanılan ilaçların e, karışımları ve dozları önemli. Burada bir doktorun, bir hekimin e, tecrübe, bu işe branşlaşmış olması gerekiyor.
Bir uzmanlık ve tecrübe, evet.
Yani her yerde mezoterapi aynı sonuç olmayabilir.
Mezoterapi başka bölgelerde de kullanılıyor.
Yüz tedavisinde kullanıyor, gençleştirmede.
Evet, yüzde kullanılıyor, selülitte kullanılıyor.
Aslında olayı aynı bakın.
Hı hı.
Hücreyi iyileştirmek. Hücreye, çünkü burada da elastin kolajen liflerimizin azalmasıyla yaşlanmıyor muyuz?
Evet.
Hücre, o hücre o vitamini alması gerekiyor. Saç hücresi de aynı şekilde.
Peki hem erkeğe hem kadına yapıyor musunuz saç mezoterapisini?
Erkeklerde saç ekimi öncesi ya da belli bir bölgesel dönemde, bölgesel dökülmede ön bölge dökülmüş, tepe duruyor.
Evet. Hı.
Ön bölgeyi ektiniz, tepe dökülmeye devam edecekse mezoterapiden destek almak lazım.
Hı hı.
Dökülmeyi durdurmak lazım. Ya da seyrek saçlarda ekim yapıldığında diğer saçlar dökülmesin diye yine saç mezoterapisi ve saç P R P'sinden mutlaka destek almak lazım.
O zaman saç ekimi olsa bile kombine tedavi şeklinde kullanıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Uygulayamadığınız durumlar var mı? Hangi durumlarda kullanmıyorsunuz?
Ee, tabii bazı durumlar liken gibi hastalıklı durumlar var. O durumları zaten hekimlerimiz e, tespit ediyor.
Hı hı. Gözden geçiriyorlar.
E, uygulayamadığımız durumlar e, çok önemli olmadığı için on sekiz ile e, kırk yaş arası herkesin çok rahatlıkla, özellikle kırktan sonra altmışa kadar olan dökülmelerde menopoz etkisiyle daha fazla görüyoruz. Onlarda da herkesin uygulayabildiği, çocuklarda özellikle para para dökülme görürüz ya, çocuklarda da görürüz bunu.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani sarımsak sürerler, halk arasında saç kıran diye bilinir.
Evet, evet, evet.
Alopecia areata totalis'tir aslında bu. Bu gibi bir durumda da uygulanması gereken şey saç mezoterapisidir.
Evet. Hekim kontrolünde değerlendirilebilir, evet.
Çünkü dünyada, dünyada saç üzerine daha yapılacak tedavi yok.
Ee, diğerleri solüsyon sürmeler, eczaneden almalar, kuaförden almalar hepsi sadece placebo diyebilirim.
Onlar hep evet dış kısmını e, iyi taranmasını, parlağını, can ama içeriye yani o kıl köküne müdahaleye katkısı olmuyor, etkisi yok.
İyi taranmasını, e, rahat taranmasını gösterir. Etkisi yok. E, bu da yani zaten e, e, ispatlanmış bir durum.
Aha. Peki on seans mı dediniz mezoterapiye? on seans, haftada bir.
Ortalama on seans yeterli. Kişiye göre seçiyoruz bunu. Hastalık yoktur, hasta vardır diyoruz yine.
Hı hı.
on beş günde bir gelmesi gereken de olabilir.
Hı.
Haftalık da olabilir.
Hı hı.
Ya da sadece beş kür alıp P R P ile devam edilecek olabilir.
Hı hı.
Bunları e, mutlaka muayenehane ortamında ya da klinik ortamında kişiye özel belirlemek lazım.
Hı hı. Peki tedavi sonrası eskiye göre ne farklar olur? Ne zaman sonuç almaya başlıyorsunuz?
Ben kendi tecrübelerimden söylersem, hastalarımız açısından konuşursam ikinci seansta sonuç görmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Yani bu çok e, ciddi ilaçlarla yapıldığı için, çünkü minoksidil bu bir etken maddedir, e, ilaç değildir. Minoksidil, biyotin, e, aklınıza gelebilecek e, oligoelement, çinko, selenyum, B vitamini eksiklikleri, bunların hepsi tamamlandığında, oraya ciddi bir doping verildiğinde zaten sonucu gözlerinizle kendiniz görüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yaşamınıza da çok ciddi oranda artı olarak yansıyor zaten.
Hı hı. Evet. Peki sorularımız var. Göknur Hanım demiş ki e, saçlarım çok kıvırcık, çok dökülüyor. Bu saç tipiyle ilgili midir kıvırcık olması, saçın rengi, düz olması, dalgalı olması?
Hayır.
Var mı anlamlı bir fark?
Kıvırcık saçlar hacim olarak daha fazla görünür.
Hı hı.
Yani kıvırcık saçlarda biliyorsunuz daha hacim vardır.
Evet. Hı hı.
Onlar döküldüğünü yıkadıklarında, ıslattıklarında fark ederler. Bir bakarlar ki saç derisi görünüyor.
Hı.
Aslında avantajı da kuruduğu zaman çok saçsız görünmemesidir.
Hı hı.
Öyle bir etkisi yoktur yani. Daha az dökül.
Peki bu mezoterapi ve P R P sonrası bizim dikkat etmemiz gereken saç sağlığımızla ilgili işte hangi şampuanı kullanalım ya da evde kendimiz masaj mı yapalım, böyle öneriler de veriyor musunuz?
Aslında şampuanların ne saç dökücü ne de saç çıkarıcı etkisi yoktur.
Uygun. Hı hı.
Ben buradan iyi temizleyen şampuanı ya da kendine kepek yapmayan şampuan tercih etsinler diyorum.
Hı hı. Sizin özel bir öneriniz olmuyor.
Hiç kimseye pahalı ya da ucuz şampuan diye bir şey yok. İyi temizleyen, kepek yapmayan şampuan sizin için iyi şampuandır.
Hı hı. Vallahi benim anneannem sabunla yıkıyordu.
Sabunu önermiyoruz ama.
Evet. Ha?
Sabunu önermiyoruz.
Sabun önermiyorsunuz.
Çünkü o pH'i kuruttuğu için, e, pH dengesini daha çok bozduğu için şampuanı da çok derin önermiyorum aslında.
Evet.
Daha çok enseden başlayarak şampuanlamalarını öneriyorum.
Öyle mi?
Çünkü her şey saç derimizle, saçımızla ilgisi değil, yok.
Niye enseden başlıyoruz da buradan başlamıyoruz?
Şimdi saçı çok sık, sık yıkayanlar, sürekli o kimyasallar var bunun içerisinde.
Sürekli buradan başladığın için mi?
Ee, çok fazla orayı ta, e, tahrip etmeyi, çok o kimyasallar, kimyasallarla derinin temas etmesi çok da arzu ettiğimiz bir durum değil.
Hı hı. Hı hı. Enseden başlayıp.
Yani biraz daha elde köpürtüp yıkamakta fayda var saç dökülmesi yaşayanlar için.
Evet.
Saçınızda problem yoksa isterseniz günde beş kere yıkayın. Sorun değil yani.
<laughs> Örnek verdiniz tabii ki. <laughs> Şimdi Derya Hanım demiş ki ha saçlarım beyazlıyor, bir çözümü var mı? Saçı sürekli toplamak saçı döker mi?
Ah çok güzel.
Hatice Hanım sormuş.
Elbette döker. Ee, saçlarınızı geriye doğru çok sıkı sıkı toplamayın. Saçlarınızı geriye doğru sıkı sıkı toplarsanız kopar. Ee, hatta kalıcı dökülmelere neden olur.
Öyle mi?
Ve hatta şu kısımlarda açılma görürüz öyle çok sık toplayanlarda. Hı hı. Saç ekimine gelen hanımlar var o yüzden.
Evet, saçımızı çok sıkı toplamıyoruz.
Toplamayalım.
Peki çok fazla saçımıza müdahale, işte fön çektiriyoruz, efendim boya yaptırıyoruz.
E tabii.
Onlarla ilgili fikriniz ne?
Onlarla ilgili de yine e, kuaföre gider gibi ayda bir mezoterapi öneriyorum. Nasıl kuaföre gidiyoruz ayda bir e, saçımızı boyatıyorsak ayda bir de saç mezoterapisine gelip o hücreleri kuvvetlendirsinler.
Hı hı. Hı hı.
Madem öyle bakımlardan vazgeçilmiyor, bu bakım da ihmal edilmesin.
Hı hı hı. Hı hı. Orada bir yaş sınırınız var mı?
Hayır hayır yok. on sekizden itibaren bazen dediğim gibi eğer saç kıran değilse o on sekizden önce de olabiliyor.
Hı hı.
on sekizden itibaren herkesin rahatlıkla uygulatabileceği, çünkü bunlar bir vitamin mineral karışımı. Vücuda ve dolaşıma da karışmadığı için, lokal uygulandığı için bir yan etkisi yok.
Hiç saçım çok böyle hızlı uzamıyor diyenler var. Çok yavaş uzuyor. Kiminin saçı daha hızlı uzuyor, kimininki yavaş uzuyor.
Yine vitamin minerallerle ilgili
Yine onu diyecektim, hani mezoterapinin burada bir avans.
hem mezoterapi hem P R P, hele de bunların kombin yapılması, birlikte kişiye özel bu programın seçilmesi saçlarınızla ilgili hemen hemen bütün sorunları bitirecektir.
Hı hı. Hı hı. Nedir doğal uzama süresi?
Ayda bir, bir buçuk santim gibi uzaması gerekir.
E, İlk başta söylediniz ama saçlarımı kestirdim, canlandı. Saçlarımı işte sıfırladım, dökülmesi azaldı. Bu saçın görünen tarafındaki e, kısmı azaltmak, kestirmek kök, köke bir faydası...
Hayır, yani o kadar derindeki kök, buraya sadece biz iğnelerle giriyoruz, küçük enjeksiyonlarla giriyoruz. Saçın dışında belki uçları hani kırılmıştır, hava almıyordur. Onları yapabilirsiniz. Onlar saçınızın daha iyi görünmesini sağlar. Ama emin olun ki bunlar saç köküne çok etkili değildir.
Mezoterapi dışında peki saçın e, sağlığını arttırmak için neler önerebiliriz Meral Hanım?
Tabii saç lazerleri var ama bunların hepsinin kombin yapılması.
Hı hı.
Çünkü e, spreyler var, e, bilimsel ilaç kabul edilmiş spreyler var.
Hı hı.
Bunları ciddi saç dökülmesi yaşıyorsa erkek de kadın da ancak bir arada. Çünkü birisi yüzde yirmisidir olayın, biri yüzde otuzudur, biri yüzde yetmişidir.
Hı hı. Hı hı.
Hepsini yaptığınızda yüzde yüz sonuç alırsınız.
Evet. Anladım ki bireye özel tedavi. Önce bir hekim kontrolü, sonrasında kombine tedavilerle saçı canla dökülme nedenini bulmak, sonrasında da mezoterapi, P R P, lazer, en son saç ekimi.
Bir de dökülme nedenini bulmak.
Ama sağlıklı saçlara kavuşmak için çok fazla seçenek var, alternatif var.
Kesinlikle öyle.
Çok sağ olun Meral Hanımcığım.
Ne demek?
Çok teşekkür ederiz kıymetli bilgileriniz için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Efendim Meral Biçer'e veda edeceğiz. Reklama gideceğiz. Reklamdan sonra çiyalı pudingimiz hazır. Bayılacaksınız. Hiç pişirmeden yaptık. Bence kaçırmayın. Reklamdan sonra.